Şimdi ben sinirlenmekte haksız mıyım? Bunu tamamen <laughs> size sormak için açıyorum şu anda. Spoilerlıyorum size, haberiniz olsun. Ha şimdi bir dakika. Elif'le Behlül ayrılıyor. Öncesini anlatıyorum. Elif'le Behlül ayrılıyor. Elif'le Behlül ayrıldıktan sonra Elif Behlül'ün mail şifresini bildiği için Behlül'ün mailine giriyor. Bir de bakıyor ki mailde ne görsün? Ne görsün mailde? Behlül Riva'da bir taş ev kiralamış. Gidiyor bunu Nihal'e yetiştiriyor. Diyor ki bak diyor Behlül diyor gizli gizli diyor taş evler diyor kiraladı kendisine. Orada da yanında da diyor başka bir kadın var diyor. <coughs> Behlül'ü de Amerika'da biliyor bunlar. Daha gelmiyor diye biliyorlar. Ne yapıyor hemen işgüzar yola koyuluyor. Allah'ım Hazal Kaya çok iyi bir oyuncusun. O kadar iyi bir oyuncusun ki nefret ettik senden yani şunu yüzünden. <laughs> Şu Nihal'den nefret ettik.
Fatal mistake.
Niye linçlesin Sufecik? İşten işlenmezsin.
You can go back to the house now and just throw some things in the bag.
<laughs> Cinselsiz.
This guy. I mean, you know, he's not one of these said anything about them. It's ridiculous. You, you like the way it sounds.
Bihter'in arabası nerede? Behlül arabayla kahvaltılık almaya gitti.
It's a mistake, Christy.
<laughs> Kemer müthiş ya. Kapı bakar mısın ya? Bir şey söyleyeceğim. Yani bu kadar hastalıklı bir karakter olabilir mi? Kapıyı falan dinliyor.
By early morning, they had reached their destination, the so-called hotel.
Ne unuttun Behlül?
Bak bak hayallere bak. Yüzü nasıl gülüyor. Yüzü nasıl gülüyor.
Behlül? Behlül?
Bak gitmiyor.
Duydu ya içeride sesi. Kız açık kaldı ya orası. Nihal'in tarzı kemer. Kemer bir şey söyleyeyim var ya. Ama manyak. Manyak yakışmış. Fashion icon. <laughs> Herhalde. <laughs> Ay Allah'ım kabus. Ya neye bakıyorsun hala? Defol git ya. Ya git işte. Kapıyı bir tıklatırsın birisi yoksa gidersin yani. Ne sesi ya bu? Uzaylılar. Buradan uçak geçmez ki hiç. Nihal beni almaya geldi arkadaşlar. <laughs> Kemeriyle.
Sağ ol.
Hey!
Efendim?
Nihal burada.
Ne?
Nihal burada, kapıda.
Suratı gördünüz mü?
Ama nasıl olur ya?
Ne bileyim, çabuk gel. Çabuk bir şeyler yap.
Allah'ım gitmiyor, delireceğim ya. Yüzsüz müsün? Ya kardeşim belki herif içeride birisiyle sekiz yapıyor ya. Git lan. Lan git lan. Ana! Buralar daha ne ki? Kudurdum bugün. İki dakika saçımı yapayım derken.
Gördü mü seni?
Hayır, ne yapacağız Behlül?
Geliyorum ben, geliyorum.
Hmm.
Abi poşetler. Abi.
Dur hele dur. Yakalandık. <laughs> <laughs> Gemilere falan bakıyor. Yüz bakayım denizde mi? <laughs> Geminin yeri beni deli etti bu arada. Bakar mısın manyaklığa? Abla Nihal Gucci'den giymiş. Umarım Gucci'ne gitmez. <laughs> Karı baba Sherlock. Ay, tahtokalarımı düzelttim.
Alo.
Neredesin Nihal? Aramadın, çatladım burada.
Bizimkiler aradı mı hiç?
Yok ama arayacaklar diye ödüm kopuyor. Ya neler oluyor?
Sonra anlatırım.
E madem Pelin'le beraberim diye evden çıktın, neler olduğunu bana da söylemek zorundasın.
Yok mu ya bir Nihal kemerim?
Merak ediyorum.
Etme.
Ya sen niye gizli saklı bir şey yapasın ki?
Ya üf Pelin.
Ya söz konusu Behlül.
Yoksa Behlül'le mi ilgili?
Evet.
Konuşamıyorum şimdi.
Bildim değil mi?
Konuşamıyorum şimdi demez mi bir de?
Bildim,
Neredesin ki? Neredesin ki?
Behlül'le ilgili.
Arayan soran olursa idare et, sonra konuşuruz.
Ya Nihal?
Ay siz hiç zengin gibi değilsiniz ya. Ben zengin olsam var ya. <laughs> Ben zengin olsam. Püh. Ve zenginim. <laughs> Gene olmadı. Yine olamadım istediğim gibi.
Görüşürüz.
Ara ama bak anlat, küserim.
Kılığa, kıyafet, hareketleri, odaya falan bak, delireceğim ya.
Tamam.
Ben lise yıllarımda zengin olsam yani bilmiyorum, çok başka bir hayatım olurdu. Allah'ım gitmiyor, daha neye bakıyorsun? Git! <laughs> İçime bastılar. Yemin ediyorum bir şey söyleyeyim mi? Benim içim bastı yani artık. Git be, git lan. <laughs> Yapıştı. Bitti mi? Bitmedi. Allah sinası bitmedi. Bitmiyor çünkü. Çile bülbülüm çile ya.